Selam millet, ne yapıyorsunuz? Bugün gördüğünüz gibi eğlenceli bir video ile karşınızdayım yine. Bakalım nasıl video olacak. Arkadaşlar e, başlıktan gördüğünüz gibi e, başlıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar CraftRise kitlesi yükseliyor işte. Bunlar hakkında falan konuşacağız. CraftRise Mobile falan çıkıyor. YouTuber'lar geri dönüyor.
Vay canına!
Böyle bunlar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz uzatmadan videomuza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk partımızdan geldim. Hemen şöyle altınlarımızı, demirlerimizi toplayıp yan takıma ilerleyelim. Arkadaşlar başlıktan gördüğünüz gibi de CraftRise'ın kitlesi falan yükseliyor. YouTuber falan, YouTuber'lar falan geri geliyor. İşte arkadaşlar birkaç YouTuber geri döndü. Belki yerileri de dönür. Hatta oyuna girdiğimde oyunda neredeyse on dört bin kişi
Oh my God!
falan. Oh, ben sana nasıl... Gel buraya. Gel. Arkadaşlar işte e, videolar falan geliyor. Canlı yayınlara falan gidiyoruz. Bakıyoruz canlı yayınları yani açıyorlar arkadaşlar. on dört, on beş, yirmi kişi açmıştı canlı yayın. Vallahi helal olsun. Kitlelerini geri kazanıyorlar. Ben de olsam ben de yapardım. Bence normal bir şey yapıyor. Biz de bunlar üzerine destekliyoruz onları arkadaşlar. Yani ben de YouTube'a başladım arkadaşlar. Hatta ben de canlı yayınlar yapacağım. İşte. Bu arada ikinci konumuz ee, CraftRise'ın mobil çıkması. CraftRise'ın mobil çıkması bir tane moderatör atmıştı. Onun S S'ini şimdi koyar mıyım bilmem, şimdi bulur muyum o şeyi çok zor bulmuştuk ya. İşte moderatör paylaşmıştı arkadaşlar. Yani mobile CraftRise gelecek. Bu ne yapıyor? Hop şöyle gel. Sen de gel. Hadi. Gel. Olay ise geri geliyor yani. CraftRise'ın kitlesi.
İyi.
Ee, o, o vay orospu.
Vay orospu.
Ya. Oha, tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Orospu çocuğu, siktir git am kodumu sik. Kırıyorum ben. Sal hadi git öldür onu. Yiyin birbirinize. İtlik peşindeyim. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu videoya eğer ee, on beş yirmi like gelirse yayıncıları e, video ghostlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler ya.
Yani yayıncıları trolleyeceğim bir şekilde.
Yani kendim de P V P mi arkadaşlar? Yayıncıları git trolleyeceğim. Valla çok güzel, eğlenceli bir video olacaktır bence. Arkadaşlar bu arada yeni Discord sunucusu açtık. Oraya da gelmeyi unutmayın. Orada da yan-, canlı yayınlar falan açtığımız zaman duyuru falan atıyoruz arkadaşlar. Yani oraya da gelirseniz sevinirim. Bu arada pe-, paylaştığım texture pack'ler, linkler hepsi orada arkadaşlar. Yani orada da oradan ulaşabilirsiniz diyeceğim. Çocuk öldü ama. Ha, yatağı yok. Hello. Ben geldim. Dur. Hemen arkadaşlar şöyle atalım şuna. İşte arkadaşlar yayıncıları trollediğim videosuna da e, bakacağız arasına arkadaşlar. Orasına da eğer e, böyle nasıl desem otuz like falan gelirse beş yüz abone olursak mousecam çekeceğim arkadaşlar. Çok da güzel bir mousecam olacağına emin olabilirsiniz. Allah kamera da aldım. Yeni F P S falan yerinde. Direkt beş yüz F P S alıyor kamera. Gel kardeşim sen. Gel gel vallahi gel. Vallahi gel bak. Ne yapıyorsun ama? <laughs> Yani arkadaşlar lonca falan da açacaktır. Lonca yerimize de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, ben yakında bu hesaba R V I P alacağım. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok mili miline kaldı arkadaşlar. Çok mini, şöyle gidelim hemen. Umarım alırız. Vay orospu.
Orospu çocuğu.
La oğlum.
Oğlum sakin ol lan.
Oh man. İki tane YouTuber versus atıyor. Bakalım. Kim kazanacak dedim, adam yedim ama. Arkadaşlar bir K olalım hadi ya. Çok uzadı bir K. Canlı yayınlar falan açacağız şimdi. Ben bir şey anladıysam Arap olayım ama Allah bir şey anlamadım. Lan! Orospu çocuğu. Gelişini ömdüreyim senin ben. Altıma s**ma. Hayır, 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 hayır. Uslu çocuk. Uslu çocuk. Uslu çocuksun. Hayır, hayır. Yes. Teşekkür ederim arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Öpüyorum. Öpüyorum. <laughs> Ratatata.